Piper yani Elif var, like ve abone olmayı unutmayın.
Kafam dönüyor.
<laughs> Evet arkadaşlar, videomuza geçelim. Artık şu ev var ya, arkamdaki ev arkadaşlar.
Ne yapıyorum?
Siyah değil.
Dur bir dakika.
Şu elmas ve altın ev, orası Elif'in eviydi. Ama artık benim ikinci katım o. Benim 3 tane katım var. 3 tane katım var. Ben birde duruyorum.
Ey, yükleniyor yükleniyor.
Elif de ikinci katta duracak arkadaşlar.
Evet.
Evet.
Neredesin sen?
Buradayım.
Bak zıplıyorum ben. Zıplayanım benim bak. Ben şurada. Aha, örümcek var. İmdat.
Evet arkadaşlar.
Yer beni.
Ben bunu düzeltip geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldik. Düzelttim. Evet arkadaşlar, Elif beni bir takip etsene.
Tamam sen geliyorum.
Seni bir yere götüreceğim.
Geliyorum. Sen nasıl hızlı koşuyorsun? Ben çok...
Koşma var.
Hani gel göster bana.
Gel dur bir dakika.
Ya sen benim yanıma gel.
Merdivenden çık.
Düşerim diye korkuyorum.
Gel gel. Lan düştün.
Dur ben uçarak geliyorum.
Uç da gel. Tamam. Gel. Gel.
Geçiyorum.
Heh. O merdivenden değil. Aa bak bu. Dikkat edeceksin bu merdivene. Gel. Yavaş yavaş.
Ben direkt şey yapıyorum.
Uçuyor musun?
Evet. Hiç kendimi tehlikeye atmıyorum.
Tamam.
Aha.
Gel. Ta en üst kata çık. En üst kattayım. Orada bir tane merdiven var.
Gördüm. Allah, en üst kat diyorsun sen.
Evet. En üst kat gel.
Selam.
Bak. Burası benim o ok şeyim. Dur bir dakika bak. Şöyle yapıyorum ben normalde.
Ben arkalardayım.
Anan. Şöyle. Çık bir.
Ne çıktı? Ne kırıyor onu?
Bak kule savaşı. Barış'ta biz kule savaşı yapacağız.
Aa!
Tamam gel evini göstereyim şimdilikte.
Ne diyorsun?
Gel.
Ya Mert gelsene bana hızlı koşmayı işte.
Gel.
Ben size şöyle üstüne basarak.
Evet bak. Evet arkadaşlar. Bak şimdi şöyle. Bak şöyle basıyorsun bak. Bak bir tane olmuyor.
Ha. Ha, iki kere üç kere falan basıyor.
Şöyle evet. İki kere basıyorsun bitiyor. Tamam. Bak şimdi sen beni takip et.
Ne tarafa? Ne taraf geliyor?
Gel.
Yine keseyim mi? Ben ne kesiyorum?
Tekliyorum ben. Hadi gel.
Tekleyeyim mi? Ya ben.
Gel.
Aa.
Gel.
Geliyorum, neredesin? Heh, gel.
Bak şimdi sana bir şey göstereceğim. Ben buradan koyunu vurabilir miyim?
Yürürsün.
Oo, çok güzel.
Şş, gel. Evin içine. Gel. Oha lan, creeper var.
Lan yapamam ya.
Tamam. Burası benim elmas yerim. Buraya ellemiyoruz. Gel. Ha, alma.
Dur bakacağım. Vay anasını.
Tamam hadi gel. Uç.
Altın elma aldım bir tane.
Tamam. Bir şey olmaz, hadi gel.
Çıkayım. Ben burada nasıl çıkıyorum?
Çıkılıyor.
Uçacağım ben. Uçarım, kaçarım aklımda alırım.
Gel. Gel.
Geldim.
Ha bak şimdi.
Hoppala.
İkinci katı göstereceğim. Gel, burası benim yerim. Burası senin yerin. Bir şey olursa gel, tamam mı? Bak burası yatak. Büyüleme var, sandıklar var, tamam mı?
Yatak nerede?
Aa burada.
Ha evet.
İksirler falan yaparsan iksir masaları var. Bir şey olursa alta gelirsin, tamam mı?
Hadi sen aşağı in.
Tamam. Artık komşu olduk.
Komşu da değil, aynı bina.
Tamam. Bak şimdi.
Aa, üst kat var. Ben üst kata çıkacağım.
Evet.
Ama.
Ben de çıkacağım. Orası benim ikinci kulem gibi.
Oo, gel gel. Oo, çok güzel.
Bak.
Ben buradan alayım. Havuz olsaydı.
Bak.
Aa, şurada ne? Yani şu kapı var şurada.
Ha, bak şimdi. Sana göstereceğim, gel.
Sen ben buradan izliyorum.
Hayır gel, içine gireceksin.
Orada değil ya.
Uç.
Aa, aynen buraydı.
Nerede? Tam neredesin?
Ben uçuyorum.
Neredesin?
Bak buradayım.
Ha lan ne ara gelmiş lan. Tamam şimdi.
Ben uçmaya alışkınım.
Tam zıpla gel. Gel. Bak.
Aa, büyük bile.
Burası benim. Şurası da var bak.
Oha. Yatak yok.
Aç. Gir.
Allah giremedim.
Bir dakika gir.
Çıkabilir misin önümden?
Gir. İçine gir. Hah.
Giremiyorum.
Ben basacağım, sen orada dur. Bak sen orada dur.
Aha. Oha. Oo, güzel.
<laughs> Ne oldu?
Ne oluyor lan burada? <laughs> Bir ses geldi, bakayım.
Geliyorum yanına.
Oo, bir sürü şey elmas buldum.
Onlar senin olur.
İnşallah bir gün ben şöyle bir şey yok değil mi?
Aha.
Allah Allah.
Lan ananı, dur bir dakika. Açsana kapıyı.
Ben böyle açılıyor.
Kapıyı aç, düğmeye bas.
Basamadım.
Ha.
Gel.
Tamam gel çıkalım.
Çok karışık, karanlık ya biraz. O zaman çok görünmüyor. Nerede?
Aa dur bir dakika, yatalım ya da. Sen orada bekle, ben geliyorum. Yatalım. Gel, iki tane yatak vardı evet. Gece olmuş. Yat.
Yaptım. Harika.
İkimiz de aynı karakteriz. Senin karakterin kızı yapayım mı?
Ben
Reklam. O yüzden oluyor arkadaşlar. Dondurup geliyorum. Video başlıyor. Evet arkadaşlar geri geldik. Gel çıkalım.
Bu reklamların var ya ben. Ne koy? Aha gelemedim.
Gel.
Sıkıştım.
Bin, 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 bin. Ben buraya asansör yapmaya çalışacağım ama ben yapımını bilmiyorum.
Geliyorum.
İşte gel. Hadi uçalım. Su kaydıraklarına gidelim mi?
Ben Tamam.
Gel. Şu ikili olan var ya.
Ha. Ben sarısından sen de mavisinden.
Tamam ben elmas sen al.
Düşüyorum lan. Allah düştü.
Gel.
Düşmek çok kötü oluyor. Ne?
Evet. İksir. Neyse tamam ben kayıyorum.
İksir içeceğim dur.
İstersen sana vereyim mi?
Yok ya ben
Sen zehir içme.
zehir içmedim mi?
Zehir içmişsin lan sen. Altın elmaya da kendine gel. Ben kayıyorum.
Ben yiyemiyorum altın elma.
Ha, çünkü hileli moddayız. Neyse hadi gel kay.
Wow, bak içine girip geri çıkıyorsun.
Dur bir dakika ben bir şey yapacağım bak şimdi. Sen benim arkama bin tamam mı?
Nasıl?
Bak şimdi.
Arkadan nasıl bineceğim?
<coughs> Daha bilmiyorsun herhalde.
Selam.
Ah. Gel.
Ne yapayım?
Dur bir dakika ya da dur bir dakika. Ha.
Aa.
Gel yanıma. Gel arkama bin. Gidiyoruz.
<laughs>
Fış fış kayık. Kayıkçının küreği.
Bu
Bak. Esnemi benle saldırın. Ne diyor lan bu? Neyse arkadaşlar. Evet. İstersen sen yapmak ister misin birazcık?
Yok ya ben hiç beceremiyorum. Ben yapıyorum da. Oha bir şey <laughs> ya ne yapayım? Ağaçta merdiven gördüm. Gizli yer mi?
Hani?
Şurada merdiven var. Dur la ben Allah yanlış.
Hani? Ha yok o olmaz. Tamam gel çıkalım.
Vallahi bir şey var.
Yok yok.
Ya var var.
Ya yok.
Ben bunu niye böyle koydum?
Neyse sen gel.
Ben evime gidiyorum, üşüdüm.
Tamam gel.
Üstümü değiştireceğim.
Gel.
Burası benim evim.
Bu kıyafet değil de. Neredesin lan sen?
Ya eve gittim ben uçarak.
Ha.
Uçarım, kaçarım, aklını alırım.
Evet.
Ama işte.
Üste gelirsem.
Niye?
Ya git ya. Sapık mısın?
Ne oldu ki?
Ya üstümü değiştireceğim peki.
Lan kıyafet mi var burada? Modu da var ama <laughs> İstemiyor ki.
Sen döverim. Sen döverim. İşlese harika olur. İçinden geç.
Dur dakika, senin kılıcına bir bakayım mı?
Bak.
Lan senin kılıcın büyülü değil ki.
Oha! Büyülü.
Değil.
Tamam büyülüyüm o zaman.
Büyüle. 3 seviyeye getir kılıcını. Yaptın mı?
Evet. Aa! Aa! Dur bunu kıralım şöyle.
Ben kırayım.
Kırılmıyor.
Kılıç da kırılmıyor.
Ben yukarıya çıkıyorum.
Hadi git.
Uykum geldi benim, ben uyuyacağım.
Bakayım akşam. Daha akşam değil ki ya. Uyuyamaz.
Tamam tamam.
Ne yapalım? Ben en üst kata gideceğim. Şehri izleyeceğim.
Dur bana gerekmeyen şeyleri koyacağım buraya.
Ne?
Messi gidiyor. Messi.
Gel su içersin diye şey koydum ben sana.
Geleceğim.
Aa, yemek de koydum, kayık da koydum, merdiven de koydum, elmas bloğu da koydum, lan de koydum.
<laughs> Neler koydun?
Hı.
Çalma ha.
Tamam al. Lan
Elimde hiçbir şey olmadı.
sen benim şeyimi çalmışsın.
Ne? Ben hiçbir şey çalmadım.
Altın elmamı çalmışsın, gördüm. Büyülü altın elmamı.
Evet.
İstersen şimdi
Neredesin?
en üst kattayım, gel.
Açalım açık. İçeride ne kapı?
Evet arkadaşlar.
Ne?
Evet arkadaşlar, geri geldim.
O
Arkadaşlar şu an 10 dakika olmuş. 2 dakika daha çekelim.
Ben şuradan atlayacağım valla.
Neye?
Havuza atladım.
Ben de atlayacağım. Burası Barış'ın havuzu. Burası Barış'ın mekanı.
Ben şuraya mekanlar var burada.
Bura saçlı bir şey söyleyeyim mi? Elif bak. Elif şurası Barış'ın mekanı ya.
Hı.
Şu ikisi de benim mekanım.
Oo. Hadi ben atlıyorum.
Nereye?
Allah.
Nereden atladın?
Şu şey var ya.
Şş, bak şimdi sana bir şey göz. Beni izlesene, slime yer var ya.
Geliyorum.
Slime yere gel.
Oo!
Dur bir dakika, sen orada beni bekle, ben ne yapacağım bak şimdi.
Geliyor lan.
Dur bir dakika, ben orada ne yapacağım bak.
Geliyor.
Dur bir dakika, sen orada izle tamam mı?
Tamam izliyorum ben şu an.
Bak şimdi. Çok iyi bir şey yapacağım. Oradan slime'dan çekil. Şu an seni görüyorum.
Gör beni.
Evet arkadaşlar bak şimdi.
Oha lan nereye kadar çıktı?
Bak şimdi. Evet arkadaşlar bak izle. Şuradan izle bak.
Smoke time off.
Ey El Primo.
Ben de yapacağım. Ben de yapacağım.
Şov. Gel izliyorum seni.
Dur ben şöyle iyice yukarıya çıkayım.
Karışık. Seni vurayım mı lan? Düşüreyim mi?
Ya nasıl? Uçuyorum ben nereye?
Vurdun mu? Bak şimdi vuracağım. Vurdun mu?
Hayır.
Ok bana geliyor lan. Ok ananı. Kafama değdi.
Bak geliyor.
Sen neredesin?
İnşallah takılmam bir yere.
Esmata.
Evet, Smart. Güzel uçtuk ha. Ne yapacağız? Şu ben şurayı merak ediyorum. Gel göstereyim neresi?
Hangi?
Şurası.
Hangi?
Şurası bak. Bak.
Basketbol sahası.
Bura.
<laughs> Barış yaptı.
Bura.
Neyse maç oynayak mı?
Tamam geliyorum.
Gel.
Uçarak geliyorum.
Burasını ben yaptım.
Top.
Topu ben alıyorum. Arkadaşlar topu.
Burası benimdir.
Şurası da benim.
Bu nasıl top? Oynanabiliyor mu?
Evet arkadaşlar. Evet. Evet aldım. Aldım.
Ya gitti ya.
Gol.
Kesin
Evet arkadaşlar.
Yakayım ben.
Hayır hayır hayır. Hayır.
Yakayım ben.
Hayır burası yün. Yanar ha hepsi. Senin evinde yanar. Aslında bizimki yanmaz, niye biliyor musun? Bizimki hem şeyden etkilenmiyor. TNT'den, çünkü oksijenle kapladım hepsi. Her yere. Ya yapma.
Tamam bunlar çek o zaman.
Neyse arkadaşlar. Bir dakika bak bir şey yapacağım.
Senin.
Geri dünyama gel, tamam mı? Bak şimdi. Evet arkadaşlar. He gel gel.
Geliyor.
Gel.
Sonra şey biraz Stars'a geçelim.
Tamam. Gel. Düşeceksin ha. Düştüm. Hilesiz modda.
Allah seni kahretsin ya.
Seni boğayım mı? Neyse. Tamam tamam. Evet gel.
Seni sularım.
Dövüşelim mi?
Seni sularım.
Bak sen hayır.
Seni sularım.
Şunu geri al, döverim ha.
Vurma o zaman.
Tamam kovayla al şunu.
Alamıyorum. Lan burada yok, çıkamıyorum.
Şuradan alacaksın. Gel. Ben vurdum çıktın.
Allah seni belanı.
Hadi bak şuradan al.
Buradan.
Evet.
Aa altın.
Tamam gel. Lan niye bırakıyorsun?
Ben ananı bacılarını.
Dur bir dakika. Tamam tamam, eşyalarını almadım.
Lan benim eşyalarım yok. Neredeyim ben?
Gel. Maç sahasına gel. Orada senin eşyaların var. Tamam mı? Hadi gel.
Geliyorum. Uça uça gelemiyorum. Allah canım gitti. Atladım aşağı.
<laughs> Lan maç yeri benim arka bahçe, hadi gel.
Maç yeri nerede lan?
Maç yeri gel.
Gelemiyorum. Uçamadığım için.
Sen neredesin?
Arkandayım şu an ben senin.
Yok. Lan benim arka bahçede yok mu? Dur bir dakika. Evet. Bak orada eşyalarım var.
Senin alamıyorum ki. Gelmiyor. Ha geldi. Şimdi ben bunları giyeceğim.
Giy.
Giydim.
Bak şimdi.
İlk önce donumu giydim. Lan ne oluyor?
Kaç canın gitti?
Yarım.
Ne?
Dökerim. Yarım yarım.
Ha, al al al.
Yapma o zaman vallahi. Almam bir daha.
Tamam.
Benim de su gücüm var. Allah Allah yani. Evleri yakarım seni.
Popşin. Hayır hayır, yakma yakma.
Tamam tamam, sen de yapma o zaman.
Benimki yanmaz ki.
Hayır ya, başkalarını ben. Burayı da yakabilirim bak burası. Bak burası iyi yermiş. Burayı yakarım. Seni de yakarım.
Hadi gel.
Ya benim kılıcım yok. Kılıcım kılıcım.
Kılıcı. Ha tamam, dur belki sen burada dur, ben sana vereceğim, tamam mı?
At sen bana at.
Yok.
At mısın sen?
Dur dakika. Ben sana atacağım, bekle. Senin eski evinde vardı herhalde.
İçtim yanlışlıkla suyu bıraktım.
Söylediğim gibi. Evet. Bak. Büyülü kazma baltayı getiriyorum. Gel. Al.
At bana. At bana.
Al. Kazmanı al.
Attım.
Kılıcını al. Şimdi de baltanı veriyorum.
Ay pardon.
Zırhların iyi değil mi?
Hı hı. At.
İstersen zırhların kırılınca buraya gelebilirsin. Burada bir tane chest de var. Ama bak birisi değil ha.
Seni dikerim. Ne vuruyorsun lan? Ne vuruyorsun?
Ya bak.
Kaç canım var şu an?
1,5.
Benim bayağı az. Vurma! Seni dikerim. Ben de böyle. Ben yaklaştırmıyor adam kendini.
<laughs> Öldürürsen de verim bak. Bak onları ben sana aldım. Ben ölümsüzlük ya. Bak bence karışma. Öldürürüm seni.
Kaç canım var şu an?
Hiç.
Yok.
Ay daha çok var. Bak şimdi şov yapacağım.
Hayır.
Şov kes.
Siz niye burada oturuyorsunuz?
Video çekiyorum.
Çok ses yapıyorlar.
Bak şimdi yapayım.
Vuramazsın. Ha vuramadı. He.
Bir dakika sen orada dursana bak.
Bana da ok ver bana da. Ben de istiyorum bana bana. Yakarım buraları.
Oha! Üstünden atladım. Üstünden atlıyorum ben. Ama doğru balta. Ah, ah. Seni Allah. Seni.
Benim oklarım nerede lan? Çabuk söyle. Ben kılıçla vurmuyorum.
Söylemiyorum.
Baltacıyım.
Baltacı.
Balta olur öyle misin?
Baltacı İbrahim. Tamam abi. Ay, İki canım kaldı.
Ne?
Şu an bir canlıyım. Yani iki canım oldu. Vurma. Vurma ölürüm. Ben iki canlıyım, vurma.
Nereye gidiyorsun?
Öldüreceğim kendimi.
Gel.
Acıktım ben. Dur.
Acıktın mı?
Sen?
Yok. Neyse gel sana.
Al iki tane ok var al.
Ver.
Al.
Ver.
Attım şuraya.
Ver lan.
Ben attım alsana.
Tamam.
Ya bir canlıyım şu an.
Gel. Yemek vereceğim.
Evet.
Benim marketim olduğu için kendi istediğimi alabilirim. Sen burada dur, öldürürüm yoksa ben sana yemek getireceğim.
Tamam gel.
Altın elma getireyim mi yoksa havuç ya da...
Altın elma, altın elma.
Tamam bak vurma.
Pardon. Gelme. Bir daha gelirsen seni bunu öldüreceğim. Buradan gel gelsen.
Bak git. Bak.
Tamam almayacağım, almayacağım. Bakacağım.
Git. O çekerim oğlum.
Tamam ben aldım.
Bekle.
Yarım canlıyım, yarım can.
Ben sana vereceğim.
Ben su kaydırma giderim.
Yazık. Gel. Neredesin? Küçük küçük küçük.
Seni döverim. Seni döverim.
Hadi gel.
Buradayım. Kırarım evini. Evini kırarım.
Hayır.
Kırarım.
Gel.
Bak.
Al.
Yarım canlıyım zaten.
Lan. Ben burada boğulacağım. Kurtar beni.
Neredesin ki? Tövbe tövbe, ne yapıyor?
Evet. Ha. Aldın mı?
Ya ne vuruyor?
Tamam.
Yemek yiyorum şurada.
<laughs> Şimdi bankaya gidelim para.
Yarısı yedi.
Gel.
Yedi yedi.
Bankadan para çekeceğiz. Gel.
Bana ver para.
Ver. Bir dakika tamam.
Nerede?
Bak sen orada dur.
Aa yatak yatarım.
Bak sen burada dur tamam mı?
Allah.
Ben alıp bir şey alıp geleceğim tamam mı? Sen bankada bekle beni. Bak şimdi. Ya bekle. Video çekiyorum. Tamam. Lan git git. Bak öldürürüm.
Ya dur ya. <laughs> Ya.
Bak sana para vereceğim. Elmas vereceğim.
10 lira ver bana.
Ya tamam bak sen orada bekle, ben sana elmas vereceğim. Hadi git.
Tamam ben buraya çöktüm oturdum böyle.
Tamam.
Arkamı döndüm. Lan yine içeriye giriyor. Kapatamıyorum kapıyı.
Bir dakika bekle. Bak şimdi ne versem sana. Bak.
Sen <laughs> dalacağım içeri gel.
Bak sana para vereceğim.
Tamam ben burada oturacağım.
Tamam sen orada otur, bir şeyleri elleme yoksa döverim. Bir sürü elmas vereceğim sana.
Sen ne yapıyorsun?
Elmas çekiyorum.
Bana ne?
Tamam vereceğim, bekle.
Ben şu alta indim. Çalacağım seni.
Gel. Ha, gel.
Ne oynuyorsun?
Gel.
Ben sana bak vereceğim.
Ben de Minecraft izleyeceğim Motorskop.
Ama sesini kıs.
Tamam. Zaten kız.
Bak şimdi.
He.
Al. Lan bak verme.
Bu arada
Al. 2 tane 64'lük elmas.
Alamadım.
Enderman beyaz pembe mor işiyormuş.
Ya vermiyor. Ha. Ha al. Ay nasıl?
Gel bir tane daha attım bak. Atıyorum.
At.
Lan
Al.
Bu şarkı ben bunların hepsiyle sana çok kötü bir şey.
abi.
Her seni döverim.
Sadece YouTube'da mısınız?
Video çekiyorum.
Hala mı?
Ben YouTube'da değilim. Evet YouTube'dayım. 22 dakika olmuş.
Oha.
Neyse bitireceğim, gel artık.
Lan bu ne?
Gel orası havuz.
Ben oynamaya devam edelim.
Şey izleyelim mi?
Ay 22 dakika olmuş lan.
Tamam bu bitince.
Hı.
İzleyelim. Neydi onun adı? Siz onu şey izleyelim.
Neyse arkadaşlar dur bir dakika ne?
Lan oğlum.
Siz oynamaya devam edin.
Elif şöyle geliyordum ben.
Hani
Gel bitireceğim artık. 20.
fakir toplar.
Tamam gel.
Ne devamını izleyelim.
Lan bak. Evet arkadaşlar bunun için öldürmek.
Hani bunlar
Ya
Bak bitireceğim, gel. Yanıma gel.
dur yiyeyim şunu.
Ben diyeyim.
Korktum senden.
Bitireceğiz.
Oy, ne bu lan?
Dur bir dakika.
Hey, bir dakika kıyafetmiş lan o.
Tamam.
Ne?
Dur bir dakika Barış. Şş, Barış.
Şu kıyafet ha.
Tamam bak.
Ben tabletimi kapattım.
Neyse. Sen de bak.
Böyle bam deyip
Hey bak sen de. Evet arkadaşlar de like ve devamını atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın de.
O dersen.
Bay bay de. Hadi.
Hadi bay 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 görüşürüz. Ben şu Mert'i öldüreyim. <laughs>
Ne?